Sansasyonel Yaşamlar Fantasy Premier Lig futbolunda birlikteyiz arkadaşlar. 14. hafta ortası kadromuzu sizinle paylaşamadım ama kaç puan aldığımızı da gösterelim. 14. hafta 62 puan topladık. Fantastik maçlar oldu. Özellikle City maçı 4-5 bitti. Bu hafta FPL için önemli bir hafta. Çünkü 15. haftadan sonra Afrika Kupası özel bir değişiklik yapıldı ve herkesin transfer hakkını 5'e çıkartacaklarını söylediler. Bu ne demek oluyor? Hemen anlatalım. Kafa karışıklığına mal yok. Diyelim ki benim transfer hakkım 2. 15. haftaya giriş yapacağız ve ben bu transfer haklarımı hiç kullanmazsam 15. haftanın sonunda benim 3 transfer hakkımın olması gerekirdi. Ama bunu 5'e fixlediler. 16. haftaya başlarken herkesin 5 transfer hakkı olacak. Ben istersem transfer hakkımı kullanayım, istersem kullanmayayım. Bana 5 tane free transfer verecekler. Bu yüzden de bu haftaki tüm transferlerimizi kullanmanızı şiddetle öneriyorum. Bir sonraki haftaya zaten 5 transfer hakkıyla gireceğiz. Bununla ilgili bir makale yayınladı Fantasy Premier Lig. 16. hafta başlayacak olan Afrika Kupası 22 Ocak'a kadar Afrikalı oyuncuların takımlarına dönmeme ihtimali var. Dilerseniz Afrikalı oyunculara bir göz atalım. Ouattara bu hafta güzel bir gol atmıştı. Burnley'den Foster fena değildi. İsmail Sarr son zamanlarda formsuz ama bu da Senegal milli takımına gidiyor. Everton'ın Ndiaye'si çok özlenecek oyunculardan. Fulham'dan Alex Iwobi fena değildi. Muhammed Salah kötü giden Liverpool'umuzun kötü oyuncularından. Hala Salah sahibi var mı bilmiyorum ama o da 22 Ocak'a kadar olmayabilir. City'de Ait Nuri zaten çok sık oynamıyordu sakatlıktan dolayı ama Marmoush belki özlenecektir. Manchester United en çok fireyi veren takımlardan. Mbeumo ve Amad ilk 11'indeki iki oyuncu. Bunlar da milli takımlarına gidiyor. Wissa sakattı Newcastle'da. Onu bu sezon hiç göremedik ama o da olmayacak ayın 22'sine kadar. Aina Nottingham Forest'ta savunma oyuncusu. O da olmayacak. Diouf ve Wan-Bissaka da West Ham'ın kanat beklerinden. Onları da göremeyeceğiz. Ve Agbadou da Wolves takımında eksik olacak. Oyuncularınız varsa diye önümüzdeki hafta FPL size 5 tane free transfer hakkı veriyor ve bunun da tekrar hatırlatayım, kalıcı transfer hakkı. Yani 16. hafta hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz biz kadromuzu kuralım. Şu an kadro şu şekilde duruyor. Aston Villa'ya karşı oynayacak Arsenal formda bir Aston Villa'nın ev sahipliğinde puan kaybı yaşayabilir. Calafiori geçen maç iyi oynamıştı. Brentford maçında kendisi bir de bonus puan almıştı hatta, hatırlarsınız. Manchester City'de şampiyonluk yarışında olmaya devam ediyor. Bu hafta da Sunderland'ı konuk edecekler. Sunderland de büyük takımlara karşı zorluk çıkarmaya devam eden bir takım. Liverpool ise Sunderland'le berabere kaldı. Tek başarılı oyuncusu ise savunmada defans katkısı veren Van Dijk ve Konate'ydi. Chelsea'miz ise Leeds'e karşı sürpriz bir mağlubiyet alarak her zamanki Chelsea olduğunu gösteriyor. Zorlu takımlardan puan almayı başarıp kolay takımlara puan bırakan, git gel yaşayan bir takım. Bournemouth'un yükselişi de son buldu bu arada. Avrupa vizesi yolunda büyük darbeler almaya devam ediyor. Benim hedefimse bu iki transfer hakkımı tamamını kullanıp Sarr ve Senesi'den kurtulmak. Transferlerimizde İsmaila Sarr'dan kurtularak başlayalım. Burada Bruno Guimaraes çok iyi işler yapıyor. Tottenham'a karşı berabere de kalınsa Newcastle iyi oynadı. Diğer değişikliğim ise Senesi'yi çıkartıyorum. Senesi yerine de Guehi'yi alacağım. Crystal Palace'ın ofansif yönü yüksek savunmacılarından Guehi de fena olmayan bir fikstürleri var. Form tutacağını düşünüyorum. Ben burada Calafiori'nin işinin zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu geriye çektim. Bruno Guimaraes de Garner'ın yerine girecek. Garner'ı da yedeklerde bir numaraya çekiyorum. Bu şekilde kadromuzu save ettik. Afrika Kupası'ndan bahsediyor. Zaten size önden bahsetmiştim. Dilerseniz stratejilere ve önümüzdeki haftaki potansiyel transferlere bakalım. 16. haftada Arsenal'in fikstürü düzeliyor. Wolves'a karşı Everton biraz daha zorlu da olsa Brighton ev sahibiyle devam ediyor. Bournemouth eski Bournemouth değil. Liverpool maçına kadar biraz daha iyi bir fikstürü olacak. Büyük ihtimalle 5 transferlerimizden bir tanesini Arsenal'li bir oyuncuyu transfer etmekte kullanacağız. Aston Villa'da da West Ham maçı uygun ama diğer maçlar kötü. Yine de duruma bakabiliriz. Brentford'da fikstür iyileşiyor. Thiago'nun dışında savunma oyuncularına gidilebilir. Manchester City'nin 17. hafta West Ham ev sahipliğinde bir maçı var. Büyük ihtimalle Haaland'ın triple kaptanlığı burada olacak. 15. haftaki önümüzdeki cumartesinin maçlarını da değerlendirelim. Ben burada beraberlik bekliyorum Aston Villa Arsenal maçından. Bournemouth Chelsea maçında Chelsea galip gelecektir. Everton Nottingham Forest'ta beraberlik görüyorum. Manchester City Sunderland'e karşı zor da olsa 3 puanı alacaktır. Newcastle Burnley'e karşı galip gelir. Tottenham Brentford maçı Brentford galibiyetiyle sona erebilir. Leeds Liverpool, Liverpool'a diyecek sözüm yok ama kazanmasını bekliyorum. Brighton West Ham maçı Brighton galip gelecektir. Fulham Crystal Palace berabere biter. Wolves United ise berabere bitecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olduğunuz için de iyi ki varsınız. İyi günler dilerim.